El evvelu. Bu yirmi taneden birincisi nedir?
Evet.
El ba'u ba'dır. Bildiğimiz B.
B.
Nehu. Amentu billahi leub'asenne. Şimdi amentu fiil fail. Amene fiil tu faili tu. Tamam.
Evet.
B harfi cer. Allahi mecruru.
Evet.
Cer etmiş onu.
İsmin başı.
Allah'ı bir isimdir.
Evet.
Bu bir ismi B ne yapmıştır? Cer etmiştir.
Cer etmiştir.
Bu B'ye harfi cer denir. Bu olan olaya da izafet deniliyor.
İzafet demek.
İzafet biliyorsun isim damlaması demektir. Manasına gelince amentü ben iman ettim billahi Allah'a leube'atenne elbette dirileceğim.
Elbette dirileceğim.
Heh, bize burada bu, bu misali veriyor. İmanımızı kuvvetleştiriyor İmam Birgivi. Ayrıca bir de burada harfi cerle mecrurunu anlatmış oluyor.
Anlatmış. Evet.
Ha, ba harfi ceri birçok manalara gelmekle beraber sebebiyet, sebep, beraberlik gibi manaları var.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bu kadar öğrendik bundan yeter şimdilik. Ba harfinin birçok manaları var ama B sebebiyettir.
Evet.
B bazen efendim beraberliktir. Efendim ve daha birçok manaları var. Ve thani ikincisi nedir?
Hmm.
Min, mindir. Bize bunlar hep ezberlettirirler. Ba, min, ila, an, ala, la, fe, bunları ezberlettirdiler zamanında. Yani ezberlesen ne olur, ezberlemesen ne olur. Ama harfi celleri bilmekte şöyle yarar var. İbarede, Kur'an'da her yerde sana önüne çıkar.
Hmm.
İkincisi de mindir. Nehu. Tübtü min külli zembin. Tübtü, ben tevbe ettim. Min külli zembin. Bütün günahlarımdan.
Bütün günahlardan.
Bu min harfi cerdir. Külliyi cer etmiştir. Bizim konumuz budur.
Evet.
Ha. Min esasen neden, kimden, dendan manası taşıyor.
Hmm. Günahlardan.
He. Cümlenin de ekseri baş tarafında bulunur, kullanılır cümlede. Tamam mı?
Evet.
Min külli demek. Birisi ba, birisi min.
Evet.
Tamam. Ve thalithu. Bu yirmi tane harfi cerden. Üçüncüsü de ila, iladır.
Bu min ekseri başlangıçta kullanılır. İla da sonuç bildirir.
Hmm.
Tamam mı? Nehu. Tübtü ilallahi teala.
Tevbe ettim Allah'a.
Ben yüce olan Allah'a
Tevbe.
tevbe ettim. İlallahi, Allah'a.
Evet.
Burada da ilah harfi ceri ne yaptı? Allah'ı cer etti.
Cer etti.
Bunu da anladık. İlah da nihayet bildirir. Bunu da böyle kafamıza koyabiliriz.
Hı.
Sen şimdi buraya yazıyorsun ya. Buraya yazabilirsin onları.
Tamam, ben not alacağım bunları zaten.
Ha. Ve rabi'u yirmi tane harfi cerden dördüncüsü. Nedir? An, andır. An.
Evet.
Nehu ne gibidir? Küfüftü anil haram. Küfüftü men edildim. Neden? Anil haram, haramdan.
Bundan.
Tamam mı? Bu e, an kelimesi de e, ne yapıyor? Yani nicelik bildiriyor. Bir şeyi bir şeyden beri alındığını anlatıyor.
Evet.
Vel hamisu beşincisi ala aladır. Nehu.
Tecibut tevbet.
Tecibu tevbetu yazmış oraya. Tecibu tevbete olması lazım. Çünkü tecibu fiili muzari.
Hmm.
Tecibu tevbetu yok, bu fail oldu. Tecibu tevbetu, tevbe vacip oldu. Ala külli muznibin, her günahkara. Her günahkara gereklidir.
Evet. Hmm.
Her günah işleyen tevbe yapması lazım. Şimdi bizim konumuz şu. Ala harfi.
Ala.
Ala harfi ne yaptı? Külliyi cer etti.
Cer etti.
Ha, terkip yapacak olursak ne olur? Tecibu fiili muzari, tevbetu faili, ala harfi cer, külli mecruri, tamam mı?
Evet.
Muznibinde bunun e, irabini yiyen, yani bu izafete tabi olan şey.
Evet.
Yani böyle bir harfi cer bir, bir şeyi esre yaparsa ondan sonra gelen de onun irabini yer yani.
Hmm.
Metbu oluyor.
Uyarın yani.
Uyar ona. He. Ve sadisu altıncısı nedir? Ellamu lamdır. Ne bu? Ene ubey ene ubeydullahi teala. Ene abudullahi teala olması lazım. Yoksa ubeyd mi?
Altta bir Y gibi bir şey var ama sanki Abdullahi Teala da olabilir.
Ubeydullah. Hmm. Yok.
Yok ama Ubeydün.
Ene ubeyd abudullahi abudulillahi teala.
Abudu.
Ubeydün yazıyor orada ama.
Ene.
Yani
Enabudu. Enabudu olmaz. Ubeydü yazıyor ya, değil mi?
Ubeydü yazıyor orada.
Hı. Ene ubeydun. Ubeydun e, şey manasına koydu onu. Nuseyrun manasında. İbadet ediciyim.
Hmm.
Kime? Lillahi Teala. Allahu Teala'ya. Burada da lam gene Allah'ı ne yaptı?
Evet.
Cer etti. Lam.
Hmm.
Allah'ın önünde olan lam. Ve sabi'u yedincisi nedir? Fi fi'dir. Lam da daha çok niçin? Sebep. Yani illet. Lam illet içindir. Yani onu da böyle bilelim.
Hmm.
Ve sabi'u yedincisi fi fi'dir. Nehu. El muti'u fil cenneti. El muti'u Allah'a ve peygambere itaat eden nerededir?
Cennettedir. Cennet.
Fil cenneti cennettedir.
Hmm. Hmm.
Bu fe burada olduğu zaman bu t her zaman esre okunmak zorunda. Fil cennete, fil cenneti olmaz.
Hmm.
Onun için ibare bilen harekete istemez yani. Fil cenneti dersin.
Evet.
Bu fa harfi ceri nerede? Zaman bildiren. Mef'ulü fihtir zaten bu. E, efendim e, fil cenneti ne yaptı? Cenneti ne yaptı? Cer etti.
Evet.
Harfi cerlerden F. Yedincisi de bu. Ve thâminü sekizincisi. Yirmi harfi cerden sekizincisi el kafu kaftır. Nehu? Kavluhu Teala. Allah'ın sözü. Leyse kemislihi şeyun. Kur'an'da var ya biliyorsun.
Evet.
Leyse olmadı. Kemislihi Allah'a benzeyen şeyun hiçbir şey. Allah'a benzer gibi.
Hmm.
Teşbih, kef teşbih içindir. Yani bir şeyi bir şeye benzetmek.
Evet.
Allah'a benzeyen hiçbir şey olmadı. Şimdi bu K harfi var ya, kef.
Evet.
Mislihi ne yaptı?
Cer etti.
Cer etti. Peki. Vettâsi'u. Şimdi bu, bu niye bu şeyun şeyin olmadı? Hani buna uyacak diye.
Evet.
Bu leysenin faili de ondan.
Hmm.
Tamam mı? Ama o birinde öyle bir şey öyle bir şey yoktu. Bu muznibinin bunlar olan bir şey yoktu.
Evet.
Bu fail oldu ondan. Ve tâsi'u dokuzuncusu hatta hattadır. Nehu? Abudullahi Teala hattel mevti. Hatta kelimesi de harfi cerdir. Bakalım nasıl? Abudullahı Allah'a ibadet ederim. Teala yüce olan Allah'a.
Hattel mevti, ölüm gelinceye kadar.
Hmm.
Hatta, ta ki, yani son radde.
Ne zamana kadar? Ta ki.
Ya çektim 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 kardeşim, hatta bunaldım.
Evet.
Anlaşıldı mı bu?
Anlaşıldı.
Vel aşiru, onuncusu rubbe rubbedir. Nehu. Rubbe talin yelanuhul Kur'an. Şimdi rubbe kelimesi talini esre kıldı. Talinin başına gelince rubbe bunu mecrur yaptı. Rubbe talin. Çok Kur'an okuyanlar var. Yelanuhu, çok rubbe talin. Çok okuyucular vardı. Yelanuhul Kur'an. Kur'an onlara lanet eder. Adam Kur'an okur sırf para kazanmak için.
Hı.
Kur'an okur ona inanmaz. Kur'an okur amelini yapmaz. Kur'an okur efendim e,
Aa,
hatalarlı okur, düzeltmez, tecvidsiz okur, imkanı varken yanlış okur. Vel hadi aşere. On birincisi nedir? Vavul kasem. Bu onuncuydu ya.
Hı hı.
Kasem. Yemin, ant içmeye vavi. Ne bu? Vallahi le ef'alennel kebair. Vallahi la ef'alennel kebair. Şimdi Allah'a yemin olsun ben kebair işlemeyeceğim. Şimdi buradaki vav Allah'ı cer etti.
Evet.
Halbuki bu Allah isimdir. Allahu dememiz lazım. Ama vav geldiği için vallahi oldu. Ne kadar gidecekse bunu sen söyle. Ben bir şey demiyorum sana.
Fark etmiyor.
Ve thâni aşer. on iki.
Hı.
Ta'ul kasem. Yani buralar kolaydı. Sana kolay geliyor mu bilmiyorum ama.
Bu şey, harf var zaten.
Ha?
Harf var zaten.
Sadece harfler var.
Hı.
Ee, on ikincisi de ta'ul kasem. Nehu tellahi le ef'alennel feraize. Allah'a yemin olsun ki ben farzları eda edeceğim. Tamam.
Bu da T'de yemin bildiriyor.
Yemin bildiriyor, Allah'ı cer etti bak.
Evet.
Doğru mu? Doğru. Ve thâlise aşere ve thâlisû diyemiyorsun.
Niye vesairesi olmadı? Ha.
Ha, niye diyemiyorsun?
Niye?
Onu da diyeyim sana. Üçten dokuza kadar olan sayıların
Hmm.
temyizi var. Okunuş şekli var. Eğer ikinci bir kelimeyle mürekkep olmuşsa.
Hmm.
Yani bu aşere olmasa, burası olsa ve thâlisû diyecektik. Arkalarda da dedik farkındaysan.
Hmm.
Ama iki harf sayılar olarak sen seninki de yakındır herhalde.
Hmm.
on bir doksan mıydı? doksan dokuz muydu?
He. Ha, böyle yaklaştı mı iki tanesi on bir ile yaklaştı mı, on iki ile yaklaştı mı, on üç ile yaklaştı mı mürekkep oluyor bunlar.
Hmm.
Bunlar olunca bunlar e, temyizim, bunlar üstündür her iki taraf.
İşte.
Ve thalithe aşere. On üçüncüye gelince nedir? Haşa. Haşadır. Ne bu? Heleken nas. Haş, haşel alim. İnsanlar helak oldu.
Alimler
Haşel alimi. Alimler kurtuldu.
istisna.
Halimler, şey alimler müstesnadır. Neden? Bu haşa kelimesi el alimiyi ayırdı. İstisna yaptı. Ve rabi'u.
Rabi'a.
Ona bu ve rabi'i aşer olması lazım.
Şuraya koymamış. Aa, üstüne koymuş onu.
Ha, ve rabi'i aşere. Bak nereye koymuşsun adam. Evet, ve rabi'i aşere. on dört. Muz. Muzdur. Ne bu? Tübtü min kulli zenbin faaltuhu muz yevmul buluğ.
Ne diyor?
Diyor ki tübtü. Ben tevbe ettim. Neden? Min kulli zenbin. Bak min de gene külli cer etti.
Min oraya gelmiş gene.
He. Yani her yerde gelir bize artık. Min kulli zenbin. Bütün günahlardan tevbe ettim. Öyle günahlar ki fealtuhu. Ben onları işledim. Ne zamandan beri? Muz yevmul buluğ. Ergenlik çağına girdiğim günden bu yana. Muz daha önceki bir zamandan beri demek için.
Hmm.
Kaç aydan beri buradasın? Kaç zamandan beri buradasın? Bunları kullanmak için de muz kullanıyoruz. on beşte kalsın. Bel hamis aşere. Çünkü manaları da var. Manaları da öğreneceksin.